Evet, iki tane halıyı bitirdim. Banyoyu da güzel sildim, yıkadım. Buraları da kapattım. İki halı da orada süzülüyorlar. Koridoru da sildim. Yukarı zaten işler acısı, oraya hiç elimi süremiyorum. Ütüm var, yapmam gereken ütüyü yapamadım. Şimdi makineye çamaşır attım. Kurutmaya attım. Şimdi beyazları atıyorum makineye. Hemen şundan bahsedeyim. Kızılcık şerbeti varmış bugün, unuttum hiç demiyorsunuz. Arkadaşlar şimdi her defasında söylüyorum ama tekrar söyleyeyim. Beyaz çamaşırları makineye atmadan önce ön yıkama programını almıyorum. Direkt durulama moduna alıyorum. Bakın yirmi dakikalık bir durulama modu. Benimkini sizinkini bilmem. Şöyle deterjanını koydum efendim. Ben biraz leke çıkarıcı falan da koyuyorum. Bir de e, mikrop öldürücü. Onu koydum, bastım. yirmi dakikada bu deterjanı alıyor. Yarıya kadar bol su doluyor. Çakır cukur çakır cukur şılap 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 yıkıyor. Sonra sıkıyor. Bittikten sonra ön yıkamasız ben sentetikte yıkıyorum. Pamukta da yıkayabilirsin. altmış dereceye beyazları getiriyorum. Süresi yetmedi story'nin. altmış derecede bin devirde beyazlarımı yıkıyorum. Ön yıkamasız ben sentetikte yıkıyorum. Pamukta da yıkayabilirsiniz. Ondan sonra cıma tekrar ön yıkama yapmıyorsunuz ama buradaki ana yıkamada muhakkak deterjan koyuyorsunuz. Yani durulamada deterjan koyduysanız ana yıkamada da koyuyorsunuz. Kapış? Mis gibi çıkıyor.